Tamam.
Evet güzel dostlarımız, burada Fethiye'de güzel abimlerle, <laughs> hemşerilerimle karşılaştım. Mehmet Öztürk arkadaşım, liseden arkadaşım var.
Murat Uçar.
Yunus amcamın yeğeni Evet, Murat Uçar abim burada Fethiye'de beraber karşılaştık gezerken.
Murat Uçar.
Şimdi onların adına sizler için de bir kuple bir türkü okuyayım. Sizlerle paylaşmış olalım. İki keklik bir kayada ötüyor. İki de keklik bir kayada ötüyor. Ötme de keklik, derdim bana yetiyor, aman aman yetiyor. Ötme de keklik, derdim bana yetiyor, aman aman yetiyor. Annesine karada haber gidiyor. Annesine karada haber gidiyor. Elleri kınalı, gözleri boyalı, yar benim, aman aman yar benim. Uzun da geceler yar koynuna al beni, aman aman al beni.
Bravo.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Kurtuluş, sağ ol.
Evet.